Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu bir analiz videosu olacak. Gelen oyuncuların analizini yapacağız. Arada atamadığım 1-2 oyuncunun da analizini yapacağım arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Sonraki video ise yine telefonda oynadığım bir PvP videosu olacak arkadaşlar. Şimdiden herkese izleyen, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Haydi bakalım videomuza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi öncelikle şuradan bir gelen oyuncuların videosuna bakalım. Victorino geliyor.
ストライカーの仕事、きっちり果たすぜ。
Ramon Victorino. Kırmızı. Panter Spurt Shot da geliyor. Pepe geliyor.
きっちりパスを送るぜ。
Fine Pass'la.
おとなしくボールを渡しろ。
Ve Payol geliyor. Front Dash Tackle kaymasıyla. Bakalım nasıl oyuncular, analizini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu yeni oyunculardan önce arada atladığım, videosunu çekemediğim iki oyuncu var. Onların analizini yapalım. Tabii ki onların değil. Player Database. Önce Chester DC gelmişti biliyorsunuz. Yapamamıştım, bir bakalım. Rising Sun gelmiş. 1290 stamina, orta saha ve defansif orta saha oynatabiliyorsunuz. Statlara baktığımızda ise atak kısmında 33.5K, defansta 27.5K, fizikte ise 30K'ya yakın bir stat görüyoruz. Fiziği bayağı iyi bu arada. High ball, low ball normal olan Franz Chester mavi geliyor dedik. Takım buff'ı tüm oyunculara %21, %100 ihtimalle auto intercept atıyor. Bu güzel. S pası, S çalımı, S kayması ve A pas kesmesi var. Diğer skill'lerini de bulabilirsiniz arkadaşlar zaten. Ve 8 düşürücülü ilk oyuncu sanıyorum. 2 veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız easy bond diyoruz. Rakipten 8 düşürüyor. Forvet ve orta saha oyuncularına maça eğer ki ne diyor? Siz matchup'ı kazandıktan sonra diyor orta sahaya veya forvet oyuncularınızın statları diyor %5 artıyor. Yani orta saha ve forvetlerinizin statını arttırmış oluyor Inspire özelliğiyle matchup'ı siz kazandıktan sonra.
Burada ne diyor? Bir tane rakibinizin intercept, pas kesme özel hareketini blokluyor diyor. Dolayısıyla rahatça pas atın diye. İki tane tabi intercept'i varsa biraz zor olur o iş. Matchup'ı bilmeniz lazım. Çalım mı atacak, pas mı verecek? %35 stamina killer. Rakipten %35 fazla stamina harcatıyorsunuz. Matchup'ta bu güzel. Ve özel iki tane hareketinin bloklanmaya karşı koruması var arkadaşlar. İstediği drill Schneider drill'e gayet iyi, üst düzey bir meta oyuncusu olduğunu söyleyebilirim. Hangi takımlar için? Debuff takımlar için arkadaşlar. Gelelim diğer bir oyuncu Levin. Bakalım Levin nasıl gelmiş son gelen. Levin. Evet. Bakalım Stephen Levin. Orta saha ve forvet oynatabiliyorsunuz. Kırmızı gelmiş 1242 staminayla ve Münih oyuncusu olarak gelmiş arkadaşlar. Next Gen yazmıyor yalnız. Dikkatinizi çekerim. 1242 stamina, 33.5K atak, 24.5K defans ve yine 29K üzeri de fiziği var. Bu da fiziği gayet high ball ve low ball normal Levin'in. Neymiş? 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı 25. Catch killer, catch atan, yakalama yapan kalecilere karşı statları %35 artıyor arkadaşlar. S çalımı var. Aurora Step. S şutu var. Tabii ki kimle? Show Eleven'le 510 momentli. S pası ve A kayması var. Diğer skill'lerini bulabilirsiniz diğer Levin'lardan. Bond kısmında 3 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız 3.5 bond veriyor. Çünkü takıma 5 koruma sağlıyor. Çalımı gerçekleştirebilirseniz, çalım atabilirseniz 4 kat ileri gidiyor. İki tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var arkadaşlar. Ve Direct Hotline özelliği var. Nedir bu? Levin'dan pas alan forvet oyuncularının statları %5 artıyormuş. İstediği drill'de kendi drill'i, Levin drill'i. Evet, Levin da bu şekilde. Bu arada Chester'a 8.5-9 civarı puan veririm. Buna da yine vereceğim puan 8.5 falan olur. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi bakalım yeni oyuncular nasılmış. DB biriktirmeye devam ediyoruz. Daha 2 hafta önce sıfırdım biliyorsunuz. DB olarak sıfırlamıştım Roberto için. Tekrardan biriktiriyoruz ki kupa maçlarında hiç oynayamadım. Normalde oradan 14 DB'ye 10 maç kazanıp atarım ama şu an hiç vakit bulamadığım için kupa maçını hiç oynayamadım. Yani bir maç ya yaptım ya yapmadım.
14 DB oradan gitti, alamadık yani. Sağlık olsun. Online'da da pek oynayamıyorum şu sıralar, vakit bulamıyorum. Bakalım Victorino'ya kırmızı gelmiş. Next Dream olarak Katalonya oyuncusu, 1272 stamina, 32.7K atak, 21.5K defans, 33.6K fizik. Fiziği gerçekten oldukça yüksek gelmiş ki speed'i görüyorsunuz. Yani topa atın yakalayamasınlar uçar cinsinden. High ball low normal, low ball'u normal, forvet. Bu kanatta var ya iyi gider ha. Ama kanat oynatılır mı bakacağız. Şutu var çünkü. 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon, kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız, non-Japon değil, kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız 25 takım buff'ı var. Penaltı area shooter. Ne diyor bu? %80 ihtimalle ceza alanı içine girdiğinizde %80 ihtimalle çizgiden de atsanız, çaprazdan da atsanız uzaklık ve açı fark etmez ki sizin diyor. Etkilenmiyor diyor yani uzaklıktan ve açıdan fark etmeksizin etkilenmiyor. Momenti düşmüyor ama %80 ihtimalle gerçekleşiyor diyor. S skill olarak geliyor. Yani büyük bir ihtimalle gerçekleşiyor arkadaşlar. 520 momentli S şutu var ama efekti yok. 450 momentle kimseyi istemeden verkaçı var takımla yaptığı. S çalımı, A kayması var. Diğer skill'lerini bulabilirsiniz. Shop'ta da vardır zaten. Bond kısmında 2 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız 4 bond veriyor. Niye? Çünkü takıma da 3.5 koruma sağlıyor. Matchup Master Single diyor. Ne diyor? Bir kişiyle matchup'a girdiğinizde, 2 veya 3 kişiyle girerseniz bu etkisiz, onu söyleyeyim. Bir kişiyle matchup'a girdiğinizde, atak matchup'ına, defans değil, atak matchup'ına girdiğinizde statlarınız %20 artıyor. Rakipten de %20 daha fazla stamina harcatıyorsunuz. Kaleci hariç yani. Teke tek matchup'ta gerçekten kolay kolay kaptırmaz, geçer gidersiniz yani. <laughs> Ve Verkaç'ta da başarılı olursanız %50 daha ileri gidiyorsunuz. Bir de üzerine matchup'ı kazanırsanız özel şutunuzun momenti, gücü %20 artıyor. İstediği drill kendisi. %20 artarsa ne olur arkadaşlar? 520 artı 104. 624 momentle vurursunuz. Matchup'ı kazanıp vurursanız. Güzel. Gayet iyi ve etkili, onu söyleyeyim yani. Etkili olur. Güzel bir meta oyuncusu. Beğendim Victorino'yu. Yine Next Dream Katalonya oyuncusu Pepe Forvet ve Pepe olan Pepe değil tabii ki. Forvet orta saha oyuncusu mavi geliyor.
Tabii küçük kızlarımız böyle izlediği için işte Pepe'dir, Niloya'dır. <laughs> Aklımıza o Pepe de gelmiyor değil. Bir de Real Madrid'li Pepe var, Beşiktaş'ta oynayan. Başka da zaten Pepe yok yani. Tsubasa alemindeki Pepe, Real Madrid'li Pepe, bir de çizgi film Pepe. Forvet orta saha oyuncusu geliyor. Mavi geliyor, 28K atak, 24K defans, 24.5K üzeri de fizikle geliyor. High ball, low ball normal. Diğerlerine göre biraz sönük gibi görünüyor ama özelliklerine bakalım. 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız %25 takım buff'ı var arkadaşlar. Pasifi ne? Orta saha ve defansif orta saha katili diyor. O defansif orta saha ve orta saha oyuncularına karşı statları %30 artıyor. S pası var 475 momentte. S çalımı var. S pas kesmesi var ve A kayması var. Bond kısmında 2 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız 5 bond veriyor. İspanyol kulübü oyuncularının statlarını %3 arttırıyor arkadaşlar. İspanyol oyuncuların değil, bakın İspanyol kulübünde oynayan oyuncuların. Mesela Pepe Brezilyalı ama İspanyol kulübünde statları %3 artıyor. Veya Victorino İspanyol kulübünde ama Ukraynalı %3 artıyor. Yani İspanyol kulüp oyuncularının statlarını %3 arttırıyor. Bu da demek oluyor ki Barcelona, Katalonya, işte Real Madrid takımlarından bir kadro kurarsanız tüm oyuncuların statlarını %8 arttırıyor diyebiliriz. Evet, aynen bu şekilde. Direct Hotline var. Nedir bu? Pepe'den pas alan takım oyuncuları ama kulüp oyuncuları. Parantez içinde. Pepe'den pas alan kulüp oyuncularının statları %10 artıyor Direct Hotline özelliğiyle. Ve o defans oyuncularınızın hani auto intercept oluyor ya, bunu %50 düşürüyor arkadaşlar. <laughs> Yani mesela %80 auto intercept atan Jito muydu veya işte bendeki Akai miydi DC? %80 ise %30'a, %70 ise %20'ye düşürüyor auto intercept atma özelliğini. Etkileyici. 2 veya daha fazla 2 pardon 2 tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Tsubasa drill'i. Yani pasif ve özellikleri iyi arkadaşlar. Her ne kadar stat olarak biraz düşük görünse de. Payol'a bakalım. Yeşil geliyor. Defans Next Dream 1304 stamina ile geliyor. 23K atak, 28K'ya yakın defans, 27K'da fiziği var. High ball, low ball normal. Bu arada Ramon Victorino'ya 8.5 rahat veririm. Pepe'ye 7.5-8 civarı veririm puan olarak. Payol'a bakalım.
5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız 25 takım buff'ı var. Full body stand var. Maksimum %30 A skill. Yani özel hareketinizin momenti, staminanız ne kadar yüksekse momenti o kadar fazla oluyor. İlk iki harekette %30'u görürsünüz. S kayma, S pas kesme, S blok var arkadaşlar. Bond kısmında 2 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız 5 bond veriyor. %80 ihtimalle hem otoblok hem oto intercept atıyor. Mesela bakın bunun üzerinden pas attınız. Pepe de sizin takımınızda %30'a düşürüyor bunun intercept atma olayını. 80 ya %50 düşürüyor, %30'a düşürüyor. Shoot killer, high flying shootlarda %10 statları artıyor. Low flying shootlarda %10 artıyor ve %70 ihtimal, %70 daha kısa sürede kendine geliyor üzerinden pas atıldığında. İstediği drill, rival drill'i. Buna da arkadaşlar 7.5-8 civarı veririm yani. Daha fazlasını vermem. Ama Victorino bunlardan bir tık önde, bende 8.5'u hak ediyor. Benim görüşüm tabi. Evet arkadaşlar, demin bahsettiğimiz demin bu da devam ediyor. 20 saati kalmış. Bu 11 gün boyunca da olacak. Ben tabi artık Super Dream Fest'te yılbaşına kadar DB atmayı kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Ancak ne çelebilir benim aklıma? Genzo hayran olduğum için biliyorsunuz SDF'den önce atıyorum güçlü bir Genzo getirirler. Ama bence benim fikrim arkadaşlar, SDP zamanı ne zaman diyen arkadaşlar, SDP zamanı yılbaşında olur. Japon ve non-Japon tarafında ikişer oyuncu gelir. Önceden bir geliyordu. Geçen yıl iki geldi sanıyorum. Artık iki gelir. Bu iki oyuncu kim olur derseniz bence çok yüksek bir ihtimalle Tsubasa ve Genzo ikisi bir gelecek Japon tarafında ve ben o tarafa biriktirebildiğim kadar DB hedefim 1000 üzeri olursa 1150, 1500, 3 artı 1 olursa hani 3 adım atana bir adım bedava tarzı 1150 DB yetiyor. Hedefim oraları görmek, daha 2 ay artı 1 hafta var. 1000 DB'yi rahat görürüm, geçerim diye düşünüyorum. Çünkü son bir ay falan SDP döneminde, hatta yılbaşından sonraki bir hafta içinde de devam ediyor ya transfer süreci. Bu süreçte bayağı bir DB veriyorlar. İşte eventler artacak, verdikleri DB'ler artacak. Yani bir ayda normalde 300 DB kazanıyorsanız 400-500 rahat kazanır hale geleceksiniz. Dolayısıyla ben 1000 DB'yi geçeceğimi düşünüyorum. Yapabilirsem 1500 DB, 1150 de garanti olur 3 artı 1 gelirse. Ama gelmezse 1500 DB yapmak lazım garanti almak için. O gelecek olan Genzo ve inşallah ikisi aynı tarafa gelir. Birini bir tarafa, birini bir tarafa vermezler. Hem Genzo hem Tsubasa'yı almayı çok isterim. Non-Japon tarafına da Schneider geleceğini düşünüyorum daha önce getirmezlerse. Belki Schneider'la beraber iyi bir yine forvet Santana falan gelebilir, bilmiyorum. İkisini bir getirseler efsane olur diğer tarafta. Hangi tarafa atacağımızı şaşırırız, o ayrı kötü olur ama. Tabii 1150-1500 DB sonuna kadar harcamadan başlarda çıkarabilirsem iki tarafa da atabilirim. O zaman hepsini çıkarma şansı olur. Bunlar da kısmet olursa Ölmezsek kalmazsak <laughs> vakit bulursak ki bunun için vakit ayırmaya çalışacağım kesinlikle yılbaşında ayın biri olur ikisi olur bilmiyorum. İşte tatilde canlı yayın yapmayı düşünüyorum yine. Bol DB'li, bol transferli. Sonrasında belki takım kurarım vakit bulursam ve PvP maç da atabiliriz. Bakalım. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam edecek. Tüm hızıyla olmasa da çıkarabildiğim <laughs> hızla devam edecek. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür butonu var. Oradan desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler destek olan herkese. Kendinize iyi bakın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.